Adım Esme. Baba adım Murat. Ee, evlendiğimin adı Metin. Doğduğum yer Doburca dilleri, Çandır'ın üstünde. Oradan doğdum, buraya geldim. Burada benim bacım vardı, büyük bacım. Orada ben yalnız da yanına getirirdi. Burada da bu adam demiş ki bu da sakat olsun, bunu alayım demiş. Allı namuslu geldik buraya, bununla bir yuva kurduk. Ev oldu, çoluk oldu, çocuk oldu. E bu, bu duruma geldik. Ondan herkes şimdi bıraktılar, gittiler. Bakıyorlar ya ben orada ısınamıyorum, gidiyorum. Geliyorum, perde vurulu, kapı kapalı, bunalıyorum. E, e, konuşamıyorum buralar gibi, bildik gördük yok. Çocukluğumuzda babamgilde duruyorduk orada, işte tezek topluyorduk, odun topluyorduk. E, evvelki şeyler, e, ocak kurardık şöyle şeyden, kerpiçten ocak. Orada yemek pişirirdik, e, e, elimizde çamaşır yıkardık. Ondan sonra makine yoğurdu. E, ocağı şey, tandır yakardık, tandıra kazan kurduk, meşe külü dillerdi, soda dillerdi. Onları atardık, çamaşır yıkardık. Anam ölmüş bilmiyorum, bir yaşımdayım, analığım gelmiş. yirmi yaşındaydım, beni dayılarım vermedi sakat diye. Çocuk için çok isteyen oldu. Eli ayağı iyice tertemiz diye. E, sakat dediler, evlendirmediler. Babamın evi vardı, babam dayım neler vardı, bakarlardı onlar. Böyle hayatım geçerdi. Şimdi de yalnız kaldım. Allah'ın gününe gene çok şükür idare ediyorum işte, elim ayağım tutanacak. Bilmem sonu ne olacak. Allah kurban olduğum Allah. Öte dünyada hayırlı ölüm versin bana. Ayağım şimdi Analığım geldiğinde ben bir yaşında mıymışım ne, altı aylık mısın bilemiyorum, orada düşürmüşler mi? Icık geç yürür müsün? Babam da evvelki kavallı yığını ya. Bu çocuk e, sakat olacak diye almış Ankara'ya götürmüş beni. E, ıcık dur bakalım şöyle yürürüm yürürüm, ıcık dur bakalım daha yaşıma devam emişim. Analığım dirdi ki şöyle makatları tutan da sürerdin dirdi, sürünürdün dirdi. Bilmiyorum ben. Ondan babam da götürmüş oraya, doktor kırmış ayağımı Ankara'da. Şöyle saracağımı şöyle şöyle sarmış. O ayağım şöyle bükülmüş şöyle kalmış. Evlenenece öyleydi. Ayağım şu sol ayağım. Ondan sonra o, o ya, babam beni dine alıştırmış. Babamın evinde dururdum. Bu adama geldikten sonra da bağ derdik, bahçe derdik, bahçemiz vardı bu adamdan bahçe. Oraya gittim, hayvanımız vardı. Eşektir ki hayvan. İki koyun vardı. Herif o koyunlarla duruyordu. Ben de çocuklarla, Emine'yle Ekrem vardı çocuklarım. Aldım, bağa gittim. İyice yürürdüm dinanen aynı şey gibi. Bastonum yoktu. Göğün gürültüsünden de korkardım. Bir yağmur geliyor, bir gürültü geliyor, şakır şakır, aman dedim çocuklara yıldırım düşer diye gidim derken ayağım bir yere değdi, düştüm. Geri yeniden kırıldı bu ayağım, şöyle sallanırdı yere, yere değmezdi. Babam rahmetlik geldi, beni Ankara'ya götürdü, kardeşim oradaydı. Çayır Mera'da, orada şivardı. Beni hastaneye yatırdılar, ayağımı ondan sonra da kestiler, kesik. Bir ameliyat oldu ayağım, bir de ikinci kesildi bu. Şimdi böyle yürüyorum, kurban olduğum işte böyle. Gene Allah'ın gününe çok şükür de ayak taktılar, onu unuttum. O adam ayak taktı, ayaktan yürüyemedim. Bir gece takılıyordu, gece çıkıyordu, gündüz geri takılıyordu şöyle. E, Dinek ondan kolay geldi. Emine de yine yürüyor benim büyük kız şöyle. Tandırda asbap yurduk böyle, makine mükine neredeydi, soba ne neredeydi. Ocakta yemek pişirirdik. Tandır yanıyordu, tandıra yaktım da çamaşır yıkıyordu. Emine dedim benim kıza, büyük kıza. Şu ayağımı getir, çıka diyorum, takamadım. Babam geliyor dua dua beni takıyor, al, mağara alışır mısın, acık küşkü yürüseymişim ya. Emine dedim şu ayağı getir hele dedim, attım yandı sobaya. Ama tandıra. Emine barbar bağırıyor benim kız, baba baba annem ayağını attı da yaktı diye. Geldiler ortalığı görsen kan odaya götürüyor, bağlık çağlık, telefon ettiler, babamı getirdiler. Vay seni doğumda ayağı yaktın da, tangırada ayak taktım da, şuraydı buraydı. O günlerde gitti, bu günlerde gitti, geldi. Şimdi bu günlere geldik.
Kurban olduğum şimdi yapyalnız duruyorum. Zorluk çekiliyor. Hele şimdi ipti hiç şeydi. Şimdi oturdum muydu kalkamıyorum böyle yüksek kilo. İpti zorluğu yoktu. Oturdum muydu şöyle canlıydım kalkıyor. Bağa giderdim. Karşıda bağımız var. Oraya gider gelirdim he. Odur odunlarımı kırardım. Ötelerimi kırardım. Da herif de yardım ederdi. Çalışırdım hiç ben böyle. Şimdi bilene bak. Bu durumumda çalışırım daha. Çalılarına, çilpilerine, onlarına ıcık uğraştım, çektim canım yığını duramam. E şimdi gücüm yetmiyor. Gücüm yetecek görüyorum, kuvvetim yok mesela. Böyle hayatım gidiyor. Çektik çektik tabii babam humarcıydı, humar oynardı. Aa, evimiz vardı orada, şeyimiz kayf işletirdi. E, biz onun hizmetini görürdük e, gelen ağaca. E, gider gelirdi, elimize su getirin, gelin bizi kırana koydu, dört bacıydık diyorum ya işte. Buraya gelen. Bir de Talmet varmış ölmüş, ben bir tane döndü. İki tane analığımdan var, üç de biz idik, anam, anam ölmüş. Ondan sonra onlar gittikten sonra ben de buraya gelir giderdim o bacım, Dülber dediğim bacım gelin oldu. Ondan ben de bunun yanına gelir ki beni yanına getirirdi bacım diye. Bunlardan akrabası olur işte. O, e, Mehmet adı adamın öldü. O da beni burada Allah yazmış aldı, işte rahat olur ben de yalnızım bu da diye. Elli dedi sakat olsun alacağım dedi, aldı beni. Aldı getirdi, ondan sonra da günümüzü Allah bugüne getirdi işte böyle geldik. Adam çalışırdı, iyiydi, bakardı. Ondan tarlamız vardı, ektirirdi, biçtirirdi, ortağa verirdi. Onun parasıyla geçinirdik. Ondan sonra ben aylığa bağlandım. Ondan sonra da herif öldü. Çocuklar da gitti. Şimdi ikinci yalnız ben gene kaldım. E tabi eli ayağı tutar herif başka şimdi onun hepsi her evin ihtiyacını getiriyordu. Hepsini diyordu. Diyorum şimdi kızlara aman diyorum heriflerinize takılmayın. Aman baş barabarı birebirmiş diyorum. O söylemek kişiyi benim evladımsınız ya. E, e, baş barabarı var mı? Asını, gediğini, aşını, ekmeğini getir, derdinidir. E, evinidir sana muhat olur. Mesela böyle geçinirdik işte. Buraları yaparken biz ikimiz yaptık be herifine. Hep ben geldikten sonra yapıldı buralar. Sekiz direkli bir mabiyim vardı. Bir de kuşluğu vardı, yukarıda akırı vardı. He. Kuş uçururdu orada. Ondan ben otururdum, yürüyemezdim. Her çamuru karar getirirdi el arabasıyla. Ben de malayla suvardım, tabanlardım evi. Şu evleri giderken. Şuraya kerpiçi şeyi bağlardım. Herif dama çıkardı, kerpiçleri ipi verirdi, bağlardım. Ben ipi bağlardım kerpiçe, o yukarıya çeker, duvarı örerdi.
Bir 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 böyle ondan sonra ağaçları kordu. Ağaçları düzeldi şöyle. Ben attıkça ipi bağla sen ağaçları, attıkça dedi. Ben ipi bağlardım, çekerdi, ağaçları düzerdi. Beraber yaptık. Çok üzüldüm, çok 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 üzüldüm, çok çokluk çektim. Çok muhanet çektim. Acılı zamanım da var tabii. Acılı zaman olmaz mı? Acılı zamanım da var. Yokluklar yoğdu, vardı, yokluk. Ekmek kapıda saç kurardım, ekmek giderdim. O komşunun tandırına giderdik, oraya ta, saçma götürürdük, saman götürürdük herifine, ekmek giderdik, gelirdik. E bu düzüme gelene acaba uuu, neler çektik. Veysel Karani, söylemez yalanı, yemez herani. Yaman illerinde bulsam izini, izlerine sürseydim yüzünü. Şimdiki zamanım zaman değil, evvelki zaman iyiceydi. Evvel hatır vardı, gönül vardı. E gel şu komşuda şu arabayla odununu getirdi, sen getirirlerdi. E bir işini görürlerdi. Hepsini görürlerdi derlerdi. Şimdi yok. Şimdi bir de şu bir hastalık oldu ya, üç, iki, üç, o senede ondan bu yana millet milleti ne görüyor ne yanına geliyor. Hastalıktan da korkuyorlar. Böyleliğine gidiyor işte. Şimdi böyle işte geçinip gidiyorum yalnız. Öyle bilen gelirse geliyor, gelmezse yok işte. Yardım için para verirlerdi, öteberi verirlerdi, getirirlerdi. Şimdi aylığım var çok şükür Allah'a idare ediyorum. Yoklukta çektim. Korku çile de çektim, anamdan oldum olalı böyle kendim kendimi görür, kendim kendime şey derim böyle. Analığım kötü davranmazdı da iş bilmezdi, güç bilmezdi, Allah demezdi, bir işte safın biriydi. Öyle kötülük gitmezdi de. Ondan sonra işte büyük bacım buraya orada analığımın yanında şey etmez, alır alır buraya getirirdi. Getirirdi, geri giderdik, getirirdik, giderdik. İşte bu adam da burada beni görünce e, sakat demişler işte, ne olur ne olmaz demişler. O da sakat olsun alacağım dedi, aldı beni işte, aldı. Aldık bugüne geldik işte. İyiydi adam, eline sağlık. Avradı ölmüş, bunların akrabası oluyor eski avradı, beni almış. Bir tane daha olmuş, o da kaçmış, danacı mı dillerdi ne bilmem, diller derdi. Ben gelince dili. Aa, şimdi beni de severdi. Mamışım derdi bana. Gözlerim gördü ya. Vallahi dedi, öteki avratların ikisinden değilsen ayağın sakat olsun, ben seni sakat kabul etmiyorum dedi. Ben seni sağlam kabul ediyorum. Ben seni sağlam kabul ediyorum dedi. E ben de her işi görürdüm, her işi derdim, ha, hak ederdim, ekmek giderdim, çamaşır da yıkardım, hepsini her işi görürdüm, her işi. Bir şöyle elimde ayağımda zorluk bir şey götürünce onu yoksa hep bahçeyi muhçeyi oturduğum yerde hep keserlerdim. Hep oturduğum yerde onarlardım, giderdim, ekmeğimi, aşımı, her bir şeyimi de. Şimdi gene öyle aha.
Aha bak gidemiyorum ki geldi, geldi büyük kız gidek diye yok dedim ben bu yıl burada duracağım bakayım.